Evet, mükemmel bir düğün var. Neler söyleyeceksiniz düğün öncesi?
Buyurun hanımefendi, siz başlayın lütfen.
Yani çok keyifli. İki mutlu olan ve birbirine aşık insanın hayatını birleştirmesi.
Hı hı.
Biz de tebrik etmeye geldik. Umarım onlar için harika olur bundan sonra her şey.
Hı hı. Aha.
Zaten bu zamana kadar çok güzel görünüyordu.
Evet.
Şimdi daha da güzel olur umarım.
Siz gelin tarafı mı damat tarafı mı şu an?
Ben şu an damat tarafı olarak geldim ama <laughs> girl power. <laughs> Gelin tarafı her an geçebilir. <laughs>
<laughs> Siz peki?
Ben yani çok mutluyum tabii ki. Yıllardır tanıdığım çok samimi dostlarım.
Hı hı.
Çok güzel yani böyle nasıl şiir gibi bir aşkları vardı. Bunu evlilikle taçlandırdılar.
Aha.
Çok mutluyum onların adına.
Hı hı.
Allah bir yastıkta kocatsın diyeyim, ne diyeyim yani. <laughs> Çok mutluyum onların adına.
Siz evlilik aşamasına gelene kadar hakimdiniz konuya bildiğimiz kadarıyla. Sizden fikirler alıyorlar mı? Yani ne yapabiliriz, nasıl olsunlar diye.
Tabii ki. Tabii ki her zaman ediyorlar. Zaten biz başından beri biliyorduk onların evleneceğini. Yani o gün geldi çattı en sonunda.
Aha.
Çok
Sonunda.
İşte o anlar.
şükür. <laughs> Aynen.
İşte o anlar. Belgrad'da da bir evlenme teklifi geldi bize yanlış hatırlamıyorsak. Öyle bir şey olmuştu.
Evet.
Evet.
<laughs>
Aynen. Vay be. Güzel bir düğün sizleri bekliyor olacak.
Yurt dışı tatilinde evlilik teklifini Cihan hemen organize edip <laughs> kapattı orada.
<laughs>
Her zaman şovunu yapıyor.
<laughs> Tabii ki.
Yurt dışında evlilik teklifi ondan sonra Belgrad. Evet, güzel. Güzel bir plan olmuş.
Aynen.
Siz neler yapıyorsunuz peki, projeler vesaire, onları konuşalım.
Vallahi her şey çok güzel. Şu anda birazcık tatil yapıyoruz. Yani çok yoğun çalıştık. Tuana da aynı şekilde albüm hazırlıyor.
Aha.
Ben 70 bölüm çalıştım, artık birazcık dinlenmek istedim. <laughs> Sezonlar umarım güzel işler var görüştüğümüz, bakalım hayırlısı olacak.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Görüşmek
Tercihinizi soralım bu akşam. Siyahsınız efendim.
Evet, böyle hanımefendi uyumlu olmak için.
Özelliği var mı?
<laughs> Yani Tuana'ya uyumlu olmak için. <laughs> O seçti, sonra ben giyindim.
Evet, böyle daha rahat oluyor.
<laughs>
<laughs> Kolay bir renk.
Bir de tek çekme şansınız var.
Evet. Mükemmel bir çift, mükemmel bir düğün. Neler söyleyeceksiniz?
Ay, çok duygulandım. Ben biraz geciktim diye koşa koşa, bir yandan koşarak bir yandan ağlıyordum.
Evet. <laughs>
<laughs> Cihan'la bütün sene çünkü bunun planını konuştuk.
Wow.
Çok heyecanlıydı. Onun böyle güzel ve mutlu bir gününü yaşıyor olmak, bir arada olmak çok mutluluk verici.
Hı hı.
Allah uzun mutluluklar versin onlara.
Planların detaylarından bahseder misiniz? Nasıl bir planlama oldu o zamandan bu zamana?
Tek tek, detay detay her şeyle Cihan ilgilendi.
Hı hı.
Her gün böyle soruyordu, oturuyorduk, beyin fırtınası yapıyorduk ama bütün her şeyi kendisi süper organize etti yani.
Mükemmel olmuş gerçekten de. Siz bugün o zaman damat tarafısınız bir yerden.
Ben damat tarafım, evet.
<laughs> Siz neler yapıyorsunuz?
Ne yapalım, tatile girdik şimdi.
Hı hı.
Kardeşlerim dizisi tatile girdi.
Evet. Hı hı.
Şu anda yurt dışına gidiyorum işte. Bu Cihan'ın düğünü için tatilimi yarı kestim, geldim.
Hı hı. Wow.
Düğün bitecek, yarın sabah yola çıkıyorum tekrar.
Yurt dışına nereye peki?
Önce bir Yunanistan, sonra İspanya, sonra Amerika gibi <laughs> böyle bir uzun bir rota var, evet.
<laughs> Mükemmel bir rota. <laughs> Güzel olmuş. O zaman geri döndükten sonra tabii ki de set takvimi tekrardan devam edecek.
Evet, devam ediyoruz.
Hı hı.
Evet, 4.
Ne gibi sürprizler var?
sezon. Bilmiyorum, ben de çok merak ediyorum. Bakalım ne gibi sürprizler olacak.
<laughs> Evet, biz de çok merak ediyoruz. Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler size.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok mersi.
Görüşürüz. Evet abi, hoş geldiniz. Evet dendi.
Tüh be ulan, kaçırdık.
Evet, kaçı o yüzden röportaj yapalım. Geç kaldık.
Dur hadi yapalım. Tamam, elini at.
Hadi yapalım. Ama.
Evetler gitti, görüyor musun müdür?
Evet. Ufak bir kaçırdık ama.
Bir fotoğraf alalım efendim şöyle.
Gel abi.
Evet. Hazır mıyız? Evet Celil Bey. Evet'i kaçırdık.
Evet'i kaçırdık.
<laughs> Birazcık geç kaldık.
Vallahi kaçırdık ya. Vallahi abi yani düğünden düğüne koşturmaktan <laughs> bazılarını bile kardeşimizin düğününe geç kaldık.
Evet.
Geçen de Berkay'ın düğünü vardı.
Hı hı.
Benim yani set bittiğinden beri hayatım ev, düğünler ve kuyumcular <laughs> arasında gidip gelmekle sürüyor yani.
Hı hı. <laughs> Bu sefer tam altın mı takacaksın?
Bu sefer hocam her zaman benim kardeşim yani her şeyin en iyisine layık.
Her zaman. Peki efendim siz bayağı da tanıyorsunuz diziden de dolayı olarak da aşklarına da bütün süreçlerine hakimsiniz en azından bir kısmına.
Tabii, tabii. Yani tabii yani bir sezon 3 senedir devam ediyor.
Hı hı.
3 yıldır şahitim. Çok da severler birbirlerini. Çok da güzel severler.
Hı hı.
İnşallah bir ölümde mutlu olurlar kardeşim.
Sizden de örnek şey aldılar mı? Tavsiyeler aldılar mı evlilikle ilgili?
Estağfurullah abi, ben bekarım benden.
Hayır hayır. <laughs> Bir büyük olarak.
Ben hiç evlenmedim ki. Konuya o kadar hakim değilim ki ben.
<laughs> Hakim değil. Bir büyüğü olarak yine de.
<laughs> Yok, ben mutlu olsunlar abi. Onun dışında hiç ne söyleyebiliriz ki?
<laughs> Aha.
Hayat onların hayatı ve bir artık birlikte devam edecek. Ne mutlu.
Hı hı. Ne mutlu. Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Siz de geç kaldınız.
Kolay gelsin.
Çok tutmayalım.
Eyvallah. Haydi eyvallah babalar.
Sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz. Neresi acaba?
Hanım, arkadaşınız, dostlarınızın düğünü. Neler söyleyeceksiniz? Düğünden başlayalım.
Evet ya, ben çok heyecanlı ve çok mutluyum. Çünkü Cihan yaklaşık 11 yıldır arkadaşım. Dolayısıyla Sinem'i de çok uzun süredir tanıyorum. O yüzden bugün bu mutlu günlerine şahitlik ediyor olmak benim için çok mutluluk verici. İnanın dün heyecandan ben de uyuyamadım yani <laughs> öyle söyleyeyim.
10 yıllık ilişkilerini 11 yılında hakimsiniz yani arkadaşınıza. İlişkinin başı nasıldı? Bu konuya nasıl geldi? Burada nasıl noktalıyoruz şu an? Bir başlangıçtan bitiş noktası olarak özetleyebilir misiniz bize?
Biz Zil Çalınca diye bir işte oynamıştık Cihan'la. Orada tanıştık. Sinem'i orada gördü ve ben bu kızla evleneceğim dedi gerçekten. Ve bugün evleniyorlar 11 yıl sonra. Gerçekten müthiş bir hikaye. O yüzden çok duygusal ve çok mutluyum.
Hı hı. Siz ister miydiniz böyle bir hikaye? Gördüm, evleniyorum deyip evlenmek.
Yok istemem.
<laughs>
<laughs> Çok ütopik oluyor bu. İstemem ya ben sanırım şimdilik.
Neden ya? Yıldırım aşkına karşı mısınız?
<laughs> Eyvallah <laughs> hocam. Bu soruyu çok düşündüm mü çok merak ediyorum.
Yemin ediyorum şimdi aklıma geldi.
<laughs> Yıldırım aşkına karşı mısınız? Hiçbir şeye karşı değilim. Tabii ki hayat yani ne getireceği belli olmaz ama şu an tabii öyle bir isteğim ve arzum yok.
Hı hı. Tabii ki. Yani çok duygusal değilsiniz o zaman çift yani ilişki konusunda siz. Yani.
Sen gel biz şurada biraz konuşalım.
<laughs> Konuşalım.
<laughs> Değilim.
Hayır, evet, tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Bir yandan hazırlıklara döneceğim. Hazırlık aşamasında hakim misiniz? Cihan'la konuştunuz mu? Nasıl bir gün oldu yani?
Konuştuk. Ya bugün işte çok heyecanlı olduğumuzu konuştuk.
Ha.
Ben hazırlık aşamasına dahil olamadım. Biraz işlerim yoğundu. Son dakika hazırlanıp buraya yetiştim.
Ha.
O çok heyecanlıydı, onu biliyorum. Zaten içeride görmenizi çok isterdim o tatlı yüzlerini. Heyecanlı olduğumuzu konuştuk. Şimdi içeride kavuşacağız birazdan.
Çok kısa kuş uçuşundan da bahsedelim. Yeni sezonun çekimleri bitti mi şu anda, son durum ne?
Evet. 3. sezonumuzu bitirdik.
2-3 hafta oldu yaklaşık olarak.
Hı hı.
Çok güzel geçti. Yani ben çok beğeneceğine inanıyorum tekrar seyircimizin.
Hı hı.
Zaten çok sevdiğiniz bir iş.
Hı hı.
İnşallah seversiniz.
Mükemmel bir içerik. Bu arada biz Birce Akalay'la röportaj yaptığımız zaman soruyoruz. Ben ne zaman size röportaj yapsam haber müdürüme röportaj yapıyormuşum gibi hissediyorum diye. <laughs> Yani direkt haber müdürüne röportaj yapıyormuşum gibi hissediyorum direkt.
Ne?
Yani şimdi kendisi bir televizyoncuyu canlandırdığı için.
Evet, evet, aynen.
Siz nasıl bizim sektöre diğer taraftan bakınca neler hissettiniz peki?
Ya orası da gerçekten acayip bir sektörmüş. Çünkü sizin sektörünüzde olan insanlardan Kuş Uçu'nda oynadıktan sonra söyleyemedim.
Hı hı. <laughs>
Oynadıktan sonra gerçekten yani bu hikayeler gerçekten var dendi. Siz daha iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Gerçekten böyle şeyler yaşıyoruz diyen bir sürü insan oldu.
Hı hı.
Değişik.
Vay be. Şeyi de sormak istiyorum şimdi kıyafetinizden dolayı da tabii ki de kaldırımlardan dolayı yürümekte zorlanıyorsunuz.
Evet.
Dışarı çıkarken de bir beyefendi sizle birlikte geldi.
Allah. <laughs>
Yani, <laughs> ama bak toparlayarak söylüyorum.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Evet, kaldırımlardan dolayı yürümekte zorlanıyoruz. Topuklu, ince topuklu, kır düğününe ince topukluyla gelinir mi derseniz gelinmez.
Hı hı.
Çok eski bir arkadaşım. Aslında 4 yıldır, 5 yıldır gittiğim spor salonunda hoca.
Hı hı.
Aile dostumuz, arkadaşımız yani.
Hı hı.
Sana da çok kızgınım. Adın ne? Adını unuttum.
Engin.
Engin, sana çok kızgınım.
Kızgın.
Artık bitirebilir miyim?
Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Bizi de kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Bunu bir yerden kesin arkadaşlar. Bu çok uzun oldu.
Tamam tamam keseriz biz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam mıyız? Bugün kız tarafı mı erkek tarafı mı?
İkisi de. <laughs> İki taraf da çok yakın arkadaşım. İnanılmaz heyecanlıyım yani.
Hı hı.
Çok çok mutluyum onlar için.
Kaç yıl oldu tanışalı? Bayağı kaç sezondur yani?
Aslında şöyle, Duy Beni'den beri bir tanışıklığımız var ama yıllardır tanıyormuş gibi birbirimize yakınız ve sürekli beraberiz.
Hmm. Hı hı.
Çok da konuştuğumuz bir düğündü bu. O yüzden gerçekten sabah kendi düğünüm gibi uyandım. <laughs> Çok inanılmaz heyecanlıyım yani.
<laughs> Nasıl bir heyecan duygusu peki? Kendi düğünün olsa bu kadar heyecanlanır mıydın?
Vallahi bu kadar heyecanlanmayabilirdim ya. İnanılmaz hissediyorum. İkisi de çok mutlular.
Hı hı.
Gerçekten onları öyle görmek de bizi çok motive ve mutlu hissettiriyor.
Hı hı. Bugün de çok şıksın ama.
Çok teşekkür ederim Onur.
Aynen.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlı.
Neler yapıyorsun peki? Soralım hemen projeleri vesaire.
Vallahi şöyle, şu anda aslında işimi bitirdim.
Hı hı.
Kısa bir tatil planım var arkadaşlarımla ayrı ayrı.
Hı hı.
Okuduğum, görüştüğüm bir şeyler var ama netleşmeden, tam kalbime sinmeden söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok da heyecanlıyım ama güzel şeyler olacak.
Hı hı.
Bakalım, mutlaka haber edeceğim.
Tatil planı kimlerle? Kız kıza mı?
Vallahi ayrı ayrı gruplar.
<laughs>
<laughs> Sürekli gezintide bir böyle bir Haziran, Temmuz, Ağustos planım var.
Aha. Süper.
Bakalım, çalışacağım.
Yurt içi mi?
Yurt içi var, yurt dışı var. Olursa inşallah.
Hı hı.
Bakalım, göreceğiz beraber.
Hı hı. Piyano eğitimleri nasıl gidiyor?
Piyano eğitimi <laughs> devam ediyorum. Hiçbir şekilde de bırakmadım.
Aha.
Bırakmayı da düşünmüyorum. Çok güzel, çok özel bir şey bir oyuncu için enstrüman çalabilmek.
Tabii ki de.
O yüzden devam ediyorum. Hatırladığına çok sevindim bu arada.
Tabii ki unutmam. Ben de piyano çaldığım için.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Çok sevindim.
Bu arada soralım. Yalnızsınız biliyoruz ama yalnız olmaya devam mı yoksa iş, aşk nasıl olacak bu ikilem?
Evet. Şöyle ya, şu anda hayatımda kimse yok. Bir sürede böyle ailemle, arkadaşlarıma, kariyerime döndüm.
Hı hı.
Güzel de bir süreçteyim. Ama olursa tabii ki haberiniz olur, seve seve söylerim, hiç saklamam.
Hı hı. Aşka kapılar kapalı mı açık mı peki?
<laughs> Yok, hiç de kapalı değil ama özel olarak aranmıyor <laughs> yani gayet Akışında, seyrinde, çalışmaya motive, arkadaşlarımı sevdiğim, doyduğum bir dönemdeyim.
Hı hı. Süper. Süper. Enerjin hiç bitmesin, gülüşün hiç eksilmesin.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sana da eğlenceler.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dikkat et.
Geliyorum hemen. Tamam.
Hı. Damat tarafı olarak bildiğimiz kadarıyla değil mi? Rol alıyorsunuz. <laughs>
Evet, benim <laughs> 100 bölümlük partnerim, canım kardeşim bugün evleniyor.
Aha.
Yani çok güzel bir gün. Umarım bütün hayatları boyunca çok mutlu olurlar.
Ya şimdi 100 bölüm demişken geçmişlerle tanışıyorsunuz tabii ki de. Siz bu çiftin daha sevgili olmaya başladığı zamanı biliyorsunuz yani.
O zamanlar yok. O zamanları bilmiyorum.
O kadar yok mu?
Onlar bayağı uzun süredir
Evet.
Tabii 10 yıl galiba değil mi?
birlikteler yani. 10 yıl, 10 yıl.
10 yıl.
Onlar işe başlayalı, ya biz işe başlayalı 3 sene falan oldu ama tabii bir ömür mutluluklar diliyoruz sonuçta sevgililik.
Aha. Tabii ki. <laughs>
Bambaşka bir şey ama.
Tabii canım. Evleniyorlar sonuçta yani.
Sette nasıl durum? Telefonla konuşuyorlar mı? Ya işte hayatım setteyim biraz sonra konuşuruz.
<laughs> O kadar özel bilgilerini verdim.
Verme, verme, verme.
<laughs> Buradan sonra da Antalya'ya gidecekler. Siz de eşlik edecek misiniz o Antalya'ya?
Yok, onlar artık baş başa.
Aynen.
Başka bir şekilde değerlendireceğiz artık.
Değerlendirirsiniz. Peki şeye dönmek istiyorum. Birazdan düğün var. Hazırlıklar ne durumda? Heyecan var mı o tarafta? Sizle paylaşıyorlar. Çünkü sürekli.
Yani tabii ki Cihan çok heyecanlı sabahtan beri. Biz de heyecanlandırdık yerde. Ya sabahtan beri biz bir telaşın içindeyiz. Hani biz buraya geldiğimizde başlamadık. Sabahtan beri hep beraberiz.
Aha.
İşte hazırlık sürecinde falan.
Aha.
Yani ömürde bir kere olan bir şey.
Ama her şeyi tamamladık. Hiçbir sıkıntımız yok.
Evet, evet.
Müthiş bir düğün oldu.
Ben sizin için röportaja geldiğimde son taktikleri veriyordunuz.
Evet, evet.
O anı yakaladım ben.
Bu aramızda kalsın. <laughs>
Sen Cihan'ı köşeye çektin değil mi?
Evet, son taktikler de verildi o zaman. Peki oğlum size de çifte mutluluklar diyeyim. Size de iyi eğlenceler, iyi düğünler.
Size de kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ
Harikayım. En yakın arkadaşlarımın bugün düğünü var.
olun. Hı hı.
Sabahtan beri beraberiz. Dün gece de beraberdik. Masa düzenlerini yaptık.
Oo.
Benim için de yeni bir tecrübe. İlk defa en yakın arkadaşımla bu kadar bütün günü yardımcı olarak geçirdim.
Hı hı.
Çok mutluyum onların.
Biz de çok heyecanlıyız. Sizleri böyle gördük. Heyecanınızdan başlayalım o zaman. Madem konu oradan açıldı.
Ya 10 senedir bugünü bekliyorduk. O yüzden hani ve o gün geldi. İçeride sevdiklerimiz var.
Hı hı.
Birazcık heyecanlıyız.
Hı hı.
Aslında şu an başladı heyecan. Yani şu ana kadar iyi gidiyorduk da şu an yavaş yavaş heyecanımız daha çok artıyor.
Aynen öyle.
Peki şeyler şimdi her zaman sorulur. Nazarlık olur böyle ufak tefek aksilikler. En çok stres yaptığınız konu neydi?
Ya galiba ben birazcık stres yaptım. Hatta 2 gün önceden şey diyordum ben. Hani aşkım sakin ol, çok güzel, hiç stres yapma falan diyordum.
Beni hep teselli etti. Sinem, Sinem, Sinem ama benden daha çok heyecanlı.
Ben sabahtan beri çok heyecanlıyım ve ben bu yani mutluluk sarhoşu olursun derlerdi.
Evet.
Evet öyleyim şu anda ve inanılmaz heyecanlıyım.
Şu an ben sakinleştiriyorum bu arada.
Evet. Evet evet.
Sizin de dostlarınız burada, diziden rol arkadaşlarınız burada.
Evet.
Hepsi de size destek olmak için buradalar.
Evet.
Çok güzel çiftler var. Nilsu'yla de röportaj yaptık daha demin.
Evet.
Onlar da dediler biz sonuna kadar yanındayız. Ne olursa her şeyi halletmek için buradayız diye. Onlar da çok büyük destek veriyorlar herhalde size şu an.
Evet, evet. Yani en başından beri bizimle çok büyük bir destek. Yani şu an arkadaşın ihtiyacını gerçekten hissediyorsun.
Hı hı.
Yani onlar da çok büyük destek verdi bize. Heyecan, bizimle beraber bu heyecanı paylaştılar.
Ya bu garip bir şeymiş bu arada.
Evet.
Hani yani bilmiyorum ama inanılmaz heyecanlıyım şu anda.
Hı.
Çok garip bir şeymiş ama sevdiklerimizin bizi yalnız bırakmaması çok
Bir, Hı hı.
Evet.
güzel bir şey.
Birazcık sizi geçmişe götürmek istiyorum. Evlilik teklifini Belgrad'da evlilik, evet.
Belgrad'da yaptık.
Oradan buraya neler değişti? Aynı heyecan mı? Orası daha mı yüksekti? Daha mı az? Şu an nasıl yani?
Ya oradaki heyecan benim için şeydi, yüzüğü saklama heyecanı çok <laughs> fazlaydı. Önce Berkali'ye verdim. Sonra arkasından oradan Nisu'ya geçti.
Evet.
Tam istediğim yerde yapamadım.
Aslında söyleyemedi de, ben de evet diyemedim.
<laughs> Evet, söyleyemedim. Çünkü şöyle oldu, hani tam çıktığım zaman araba geçiyor.
Yani <laughs>
Tam yol kenarında oldu. Işık da çok güzeldi fotoğraflarda.
Tam hani arabalar geçerken anda o an indim.
Aha.
Arabaları da durdurdum. Evlilik teklifi ettim. Sonra herkes alkışladı falan böyle.
Bir anda sen arabaları durdurdur inip bir dakika ya falan deyip.
Hı. Bir dakika dedim çünkü artık 5 dakika geçti falan böyle.
Hava da kararmak üzereydi bu arada.
Ha.
Ya, çünkü güzel bir ortam da arıyor bunun için.
Aha.
<laughs> O yüzden son dakika yine.
O süper. Buradan da şimdi önce galiba Antalya, doğru mu? Antalya'dan ondan sonra yurt dışı mı?
Antalya'yı kim söyledi?
<laughs> Yok, yok.
Galiba arkadaşlar öyle.
Söylemeyeyim ben de şimdi kimler söyledi.
Ya orada bakıyorum bakıtmadan.
<laughs> Evet.
<laughs>
Küçük bir tatil planı yaptık da öncesinde.
Aha.
Avrupa tatili istedik balayı için ama arkadaşlarımızla bir önce Antalya, sonra ben kız arkadaşlarımla bir Fethiye, o ara Cihan kendi arkadaşlarıyla.
Hı hı. Aa.
Ya 1,5 ay tatilimiz var. O yüzden bunu sezona kadar doldurabildiğimiz kadar doldurduk.
Aha.
O 1,5 ayı doldurduğumuz için en azından şimdi şeyiz böyle hani kafamız rahat. Birkaç tane daha böyle hani bir haftalık bir açığımız kaldı. Onunla böyle bir yerle doldurursak kafamız rahatlayacak.
Hala o plan.
Bekarlığa veda partisi yaptınız mı?
Yapamadık ya. Bütün arkadaşlarımız istedi ama çok yapamadık onu.
Aslında şöyle bir şey oldu.
Aslında sen yapacaksın.
Kızlarla ben Temmuz 10'unda bekarlığa veda partisi
Hı hı.
Evet.
yapacağım. Çok, evet,
Oo.
Ben o sırada evde Mia'ya bakacağım falan böyle.
düğünden sonra.
<laughs> Enteresan olmuş.
Ben yapamayacağım.
Bir ömür boyu mutluluklar dileyelim o
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
zaman size. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Size mutlu yıllar.
Asıl siz sağ olun. Geldiniz buraya kadar.
Ha, olur mu öyle şey? Her zaman yanınızdayız biliyorsunuz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.